Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir PUBG bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefaletiniz. Arkadaşlar bugün şahane bir kutu açılım bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki yeni bir premium sandığımız geldi ve bende de biraz kutularımız vardı. Yaklaşık 54-55 kutumuz falan var. Bugün onları açacağız. Umarım çok güzel kostümler çıkar. Premium sandığı inceledim. Premium sandıkta güzel kostüm var. Gerçekten çok hoşuma gitti. Maskesi de güzel. Üstüne üstlük M16'sı da yükseltilebilir var. Azami seviyesini hızlı bir şekilde bakalım. Üf be. Ölüm duyurusuna da bir de bakalım. Ölüm duyuruları falan. Ay! Oğlum çok tatlı ya. Harbi diyorum çok tatlı ya. Bak bir de öldürdükten sonra çantası böyle gözüküyor. Yalnız feci bir şey. Peki siz bu premium sandığı beğendiniz mi arkadaşlar? Kostümler falan şahane. Saçı da güzel. Kaskları da güzel. Ay kaskları da feciymiş bu arada. Maskesi falan cardı curdu ve kostüm de güzel. İnşallah çıkacak. Hızlı bir şekilde hesabımızı bir inceleyelim. Bize neler neler var. 22 tane malzeme sandık kuponu. 14 tane klasik sandık kuponumuz var. 18 tane de premium sandık kuponumuz var. Bugün inşallah çok güzel kostümü çıkaracağımızı düşünüyorum. Bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. 7000 aboneye çok az kaldık arkadaşlar. Yaklaşık 17-18 abone kaldık. Abone olursanız çok mükemmel olur ve bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Hemen kısa bir şey söylemek istiyorum. Sömestr tatili arasında 15 günlük tatil var ya. 15 günlük tatil arasında, yani 15 tatil içerisinde her akşam saat 8'de YouTube'da canlı yayındayız arkadaşlar. Sizlerle beraber oda kuruyoruz, eğleniyoruz. 15 gün boyunca sizlerle beraber. Bugün de saat 8'de yayındayız arkadaşlar. Hadi o zaman sizleri daha fazla bekletmek istemiyoruz. Şansımız iyi gitsin. Hızlı bir şekilde kutu açılımımıza başlıyoruz. Klasik sandıktan bir başlayalım abi. Ben bir klasik sandıktan başlamak istiyorum. Bakalım bize ne verecek? İnşallah güzel şey verecek. Bu arada bu kostüm de biraz güzel. Yani o kadar güzel değil ama biraz güzel. Ben kaskını istiyorum. Haydi bakalım dilimizi bir tutalım. Dilimizden bir şuna bir tutalım. Hangisini tutsak ki ya? Kask da güzel de bilmiyorum ki ya. Ben bunu istiyorum ya. Ben bu dilimizi tuttuk. 14 tane açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Başlattık abi. Hemen inşallah fişeğimizi gönderiyoruz. Bakalım bize ilk kutudan ne verecek? Baş mı verecek? Bakalım neler bizi bekliyor olacak. Ve evet, gümüş parçacığıyla başladık. Ulan hayat böyle olmaz ya. Böyle olmaz ya. Hayır hayır, adam akıllı güzel bir şey ver ya. Ya ne olur. Oyun bak. Hani böyle sonlara doğru güzel bir şey verirsin diye tahmin ediyorum ama hani inşallah şöyle bir silah deseni de versen güzel olur. AKM'nin silah deseni ve buz M4 de verirsen feci bir şey olur. Buz M4 verirse ben çıkar giderim bu arada.
Tabii efendim.
Hani gerçekten diyorum, buz M4 verirse ben çıkar giderim. Hani gerçekten çıkar giderim. Açtık. Ne verdi? Speed abi. Ya sen bunu bana verme ya. Sana farklı şeyler ver ya. Gönderdik içeri fişeğimizde. Hadi güzel bir şey patlat artık ya. Hadi ne olur. Canını yediğim. Hadi ver artık gözü, ne yapacağım ben ya? Bende var zaten. Ben dolu dolu var. Hadi hadi. Hadi aslanım. Hadi bebeğim. Hadi bebişkom. Güzel bir şey patlattım bence. Geldi abi. Ya gümüş parçacığından bıktım. Bir taktik deneyeceğim. Bir taktik deneyeceğim abi hemen. Nerede lan o buz M4? Bak buz M4'ümüze tıklıyoruz, tamam mı? Azami seviyemize tık. Abi efsane bir şey bu ya. Ya sen nesin böyle ya? Ya sen var ya. Sen aşırı iyi bir şeysin ya. Ya çıkar hadi ya. Ya ne olur çıkar.
Eğer sizin hesabınızda da böyle yüksek kutular varsa arkadaşlar, 50-60 kutu varsa hesabınıza bana verip ben de kutu açılımı yapabilirim. Hesabınıza bana vermek istiyorsanız yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Deyin ki Savaş abi benim hesabımda kutu var. Benim hesabımda da video çeker misin? Yorumlar kısmına yazın. İletişim adresinden ulaşacağım ya da açıklama kısmındaki Discord, Instagram üzerinden bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Hadi bakalım devam ediyoruz. Açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Abi gümüş parçandan bıktım ya. Ya bıktım gümüş parçacığından ya. Vallahi bıktım ya. Hadi. Ama benim o ümidim premium sandıkta. Bak premium sandıkta bana ne verecek biliyor musunuz? Büyük ihtimalle maske verecek ya da saç verecek. O garanti yani. Onu vermezse artık nanayı yeriz. Olmaz yani. Hayda. Oğlum adam akıllı bir şey ver. Geç geç abi direkt. Bordo bereli. Tamam olduk. Güzel. Tankçı olduk biraz ama olur öyle şeyler. Hadi. Lan gümüş parçacı verme. Geçiyorum abi. Biraz hızlı geçeceğim buraları. Abi gaz maskesi verdi. Oğlum adam akıllı bir şey ver. Hadi. Hadi aslanım. Lan pantolon değil. Hadi. Gelecek gelecek. Sinirlendim. Lan gümüş parçacı verdi. Allah 60 ucu harcadım. Yanlışlıkla 60 ucu harcadım. Allah. 60 ucu harcadım. Ulan hep senin yüzünden PUBG ya. Şöyle bir tane bakış süslemesi aldık ve bu arada güzel. Royal PS'de 16. kademedeyiz. 60 ucam gitti ya. Ulan tortişken olduk. Hadi buradan pek bir şey beklemiyorum zaten. Bunu hızlı hızlı geçeceğim. Önemli olan premium sandık zaten. Bastım abi. O Bizon'un şeysi hiç gerek yok, hiç gerek yok. Kostümünü bekliyorum. Zaten bu kostüm hiç çıkmıyor. Direkt buraları laps laps diye geçeceğim. Geç abi buraları. Kostüm verdi ama süreli. Abi tamam, klasik verdi. Patlattım, gaz maskesi verdi bir tane daha. Bastım abi. Abi bak güzel bir şey vermeni istiyorum bak. Hadi bastım. Gümüş parça değil oğlum, adam akıllı bir şey versene. Abi süsleme veriyor ya. Bir tane daha patlattım. Gel bu sefer böyle açalım. Gönderdik. Paketimizi yolladık. İşaret fişeğimizden drop'tan bir AVM falan patlar mı? Kostüm ver. Abi adam akıllı bir şey versen şaşacağım ya. Hani gerçekten diyorum. Geçtim abi bunu direkt. Ve işte bu. İşte bu abi. Kostümümüz hayırlı uğurlu olsun. Süreli verdi ama çok güzel 7 günlük bir kostümümüz oldu. Güzel. İşte bu ya. İşte bu de bunun kaskını verirsen var ya şahane hoş olur. Şahane olur. Ben bunun kaskını istiyorum. Gel abi. Kız karakteri de uymuyor tabii de. Bak güveniyorum. Açıyorum. 11 saniye kalmış. Bence gelir. Süresizi gelmişse var ya aşırı güzel olur. Bir tane daha patlattım. Bastım. Bu arada hediyemiz var. Bunu da açacağız. Oo tamam. Şunu bir saniye tamamdır. Hemen açıyorum abi. Kar 98 istiyorum ben ya. Hadi. Hadi gönderdik. Bir baş çıkacak. Ve balon nerede? Balon ne lan? Balon dedim şuna. Planör verdi. Balon ne alakalı lan? Balon nereden aklıma geldi? Devam ediyoruz. Bir tane kostümümüzün çıkması güzel oldu. Ama kostümümüzün de kafası yani kaskı çıksa mükemmel bir şey olur. Hadi lan. Belki onu da verirsin de vermiyor ki eşeğ eşek. Ver onu. Abi ver ver. Lan.
Anam çıldıracağım ha.
Gönderdim abi işaret fişeğimizi. Bu arada hala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmuyoruz. Bastım. Ay anasını satayım ya. Ay anasını satayım ya. Gönderdik. Hadi oğlum, hadi aslanım. Tam zamanla geçeceğim. Geçtim, verdim şey bak şimdi verecek. Şimdi verecek. Bak çok dikkat edelim. Yeniden basınca 63'e bitmişti biliyorsunuz. Abi gümüş parçanından bıktık ya. Gel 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 Allah'ın cezası gel. Tamam gel. Son. Az bir şey kaldı. Kaç tane kaldı ben de bilmiyorum. Gönderdik, bu sefer tam bir kutu açılımı olsun. Bekliyoruz. Hadi aslanım. Güzel bir şey patlattım bence ben. Ah tamamdır. Ya var. 18 saniyemiz açtık abi. Gönderdik. Bunu böyle yavaş yavaş açmak istiyorum. Gerçekten hani böyle biraz daha heyecanlı olsun. Çünkü kostümü çok istiyorum. Hani aniden böyle bir zortişken olmayalım. Gönderelim. Maske zaten kesinlikle gelecek. Onda bir şüphem yok. Garanti çünkü o. Bakalım. 17 kutumuz kaldı. 18 kutudan eğer güzel bir şey patlatırsa çok güzel olur. Hadi aslanım, bana güzel bir şey patlatırsam bu videoda çok şahane olur gerçekten. Hadi aslanım, güveniyorum kendime. İnşallah güzel bir şey çıkacaktır. Ve çanta verdi. Ya oğlum şaka mısın ya? Ya şaka mısın ya? Abim ya şaka mısın sen? Oğlu mu bu şimdi kanka? Duygularımla oynadın. Ya duygularımla oynadın ya. Ulan o kadar çok heyecanlandım ki. Niye duygularımla oynuyorsun? O kadar çok mutlu olmuşum ki. Benim herhalde kostüm geldi. Bak başı geldi kostümün. Açtık, devam ediyoruz. Abi şapka verdi. Aha garantiden bir tane geliyor şimdi. Hadi bakalım. Garantiye de böyle iki tane garantili bir şey girerse çok şükürler olur. Mükemmel olur. Bende geldi güzel bir şey. Ve ha tamam şey giriyordu zaten. Tamam garantili ödülmüş zaten, doğru. Ay pardon biraz bir heyecanlandım. Biraz heyecanlandım. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Olur öyle şeyler, olur öyle şeyler. Haydi bakalım, 13 tanemiz kaldı. Pardon, biraz ani bir şeyimiz oldu. Bir heyecanlandım. Bastım abi. Güzel bir şey patlattım be. Ya abi gümüş parçacığı verme be. Vallahi bıktık ya. Hadi bak. PUBG artık güzel bir şey ver be. Her zahmet olacak ama hani güzel bir şey ver artık. Vermedi ya, vermedi ya. Oğlum maske istemiyorum ben ya. Abi kostümü ver. Kostümü ver. Ne olur kostümü ver. Ver şu kostümü. Ver. Parçacı veriyor ya. Abi gümüş parçacı verme. Yükseltilebilir M16 doldur bak. Hiç sıkıntı değil. 10 tanemiz kalmış. Bastık. 10 taneden güzel bir şey çıkarsa çok güzel olur. Böyle M16'nın yükseltilebilir şeysi çıksa çok çıtır olur ama benim şansımda o kadar güzel bir şey çıkacağını zannetmiyorum. 6 tane şeyimiz kaldı garantiye gelmesine. Hadi aslanım güzel bir şey patlat artık ya. Ver artık o güzel şeyi bana. Abi maske veriyor ya. Maske veriyor ya. Abicim bak canım benim, canını yedim. Bak bari kask ver. Bak bari kask ver. En azından bir şey ver. Tamam mı? Garantiden bir şey değil. Bana güzel bir şey vermeni diliyorum. Hadi canım benim. Hadi canının yediğim. Güzel bir şey patlat.
Tövbe estağfurullah. Tövbe station. Vallahi kafayı yiyeceğim. Hadi. Hadi aslanım, geldi mi? Geldi bence. Ay anasını küfür edeceğim. Bak yemin ediyorum küfür edeceğim. Geldi. Geldi. Geldi abi. Geldi, güzel bir şey. Güzel bir şey geldi. Hissettim. Estağfurullah. Selamünaleyküm. Vurduk abi sasa. Geldi mi bize bir kostüm? Bence geldi. Hadi bakalım geldi ama ya garanti geldi. Tamam, garantimiz geldi. Garantimiz geldi. Bir tane garantimiz var ve evet. Cazibeli tilki maskemiz hayırlı uğurlu olsun. Yani hayır ya, ben kostüm istiyordum ama keşke şey de olsaydı, saç da istiyorum ben ya. Saçı da güzel bunun. Maskemizi bir takalım. Bak mük. Bence gelir. Gelir mi? Bence geldi. Bence kesin geldi artık. Gel. Abi ver artık şunu be. Hani yani gerçekten ver artık ya. İnat mı yapıyorsun? Ya inat yapma ya. Vallahi inat yapma. Hadi. Ver. Bende yok ya. Gidip başkasının hesabını açsam, Edip'in hesabını açsam var ya, Edip'in hesabı şu an üf. M16 bile çıkmıştı hesabına. O kadar derece. Yükseldi, M16 bile çıkmıştı. O şeyleri ilk açımızda, evet, ilk açtığımızda da kesin güzel bir kostüm patlardı ama bizde böyle bir şanssızlık da çok yüksek. Evet yani gerçekten diyorum. Ayrıntılara bak, destansı 0.6 0, oha 0.6 efsane ve %5. Lan o kadar mı şanssızız lan? Hani gerçekten diyorum. Başkası yatsa güzel şey çıkacak. Bir şeyler çıkıyor. Ben anlamıyorum. Bende ne tür bir şanssızlık var. Hiç çözemedim kendimi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bizi izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Hala like atmayan ve abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmasınlar. Çünkü 7000 aboneye son 17-18 abone kaldık. Destek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Ve sömestr tatili arasında, yani sömestr tatili boyunca 15 günde her gün saat 8'de, yani akşam 8'de YouTube'da canlı yayındayım ve bu akşam da saat 8'de yayındayım arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Like atmayan, abone olmayan herkes abone olursa çok mükemmel olur. Kendinize çok cici bakın arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadardı. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi çok çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.